Günaydın. Ya ben dün balkonu açtım biraz ev havalansın diye, kendim havalandım sanırım, biraz hastalandım. Çok uykum var ama kalkmam lazım ve bugün benimlesiniz. Beraber hazırlanalım. Bugün neler yapacağız? Onu sizinle konuşacağım. Ya ben neden İran'dan döndüm? Çünkü uzun zaman orada kalmak istiyordum. Yani uzun zamanlık bir planlamaydı. Umarım sesim çok iyi gelir size. Çünkü mikrofon kullanmıyorum. Şimdi rahat konuşayım, rahat işimi yapayım diye. Kullandıklarımı da size gösteriyorum. Ya bu bir Kore markası yüz kremi. Makyaj altından da kullanılıyor. Bu da göz kremi. Ben iki kere her gün sürüyorum bunları. Tamam. Bu makyaj videosu olmayacak tabii ki. Ya arkadaşlar ben İran'da uzun süre kalmak istiyordum. Biliyorsunuz diş hekimliği bölümünü bitirdim bu yıl. Ve orada diplomamı sınav yapmam lazım ki diplomamı orada ne diyorlar Türkçe'de bilmiyorum. Yani diplomamı kabul etsinler diye. Ve bunu ilk önce de biz orada bir tane site var. Oraya koyuyoruz ne varsa, diplomayı, her şeyi. Ben oraya koydum. 2 ay geçti üzerinden ve hiç haber çıkmadı. Sonra aradım ben bunları, ne oldu? Ve bu Tahran'a gitmem lazımdı. Bana buraya gel dediler. Gittim oraya birkaç günlüğüne. Oraya gittim. Bana söylediler ki senin diplomayı biz kabul etmiyoruz. Ben de 2016'da burada hazırlığa girdim ve 2017'de üniversiteye giriş yaptım sınavdan sonra. Ve 2016 ve 17'de buranın üniversitesi de İran kabul ediyordu ve ben son yıldım. Benden sonra artık hiç kimseyi kabul etmiyorlardı. Yani herkes burada okusaydı İran'da çalışamazdı. Ben gittim oraya, hayır seni kabul etmiyoruz. Bu şey yok sende, bu kağıt yok, bu yok, o yok. Ben de söyledim ya, bunlar hiç önemli bir şey değillerdi ve gerçekten hiç önemli bir şeyler değildi. Nerede hazırlık okudun, onu getir. Ben hazırlığı okudum. 9 ay sonra üniversiteden çıktım, o üniversiteden. Çünkü İran söyledi, benim ülkem burasını biz kabul etmiyoruz. Bunu söyledi ve ben oradan yazdım. Kendi isteğimle bu üniversiteden çıkmak istiyorum.
Çıktım ve 3 gün sonra orayı yeniden kabul ettiler. Yani orayı yeniden şey yaptılar. Oluyor dediler diploma. Diploma kabul oldu. 2-3 gün sonra. Sonra ben orada zaten bitirmiştim hazırlığı. Bir tek orada sınava girmedim o üniversitede ve geldim. Bana bir tane şey verdiler. Kağıt verdiler. Orada yazdılar ki ben burada okudum bu üniversitede ve yani bitirdim gibi 9 ay oluyor ve ben 9 ayı geçirdim. Orada hazırlık geldim. Tıp Üniversitesi'nde BSMU Minsk'te yaptım sınavımı ve giriş yaptım üniversiteye. Neden? Çünkü ben okumuştum zaten hazırlığı ve hazırdım zaten sınava ve burada üniversitenin kendisinde yaparsan sınavı çok zor. Hazırlıkta çok rahat herkes pas oluyor ama üniversitenin kendisinde çok zor oluyor sınav. Ben yaptım bunu ve giriş yaptım. Ya kaşımın burasına bir şey oldu. Ben giriş yaptım ünivere, sonra okudum ve bitirdim. Okudum ve bitirdim. Ama şimdi bana diyorlar ya neden orada yapmadın? Git bize bir şeyler getir. Üniversiteden bize yazsınlar, sen neden orada yapmadın? Diyorum ki ya siz kendiniz yaptınız ya söylediniz İran'da çalışamazsın. O zamanlarda ben çok İran'da çalışmak istiyordum. Yani şimdi birazcık fikrim değişti. Burada da çalışmak istiyorum veya ayrı ülkeye de düşünüyorum. Bilmiyorum ya, belki Türkiye. Türkiye'de çok düşünüyorum ama orada da sınavlar var. Orada da sınava girmem lazım. O yüzden bir yıl, 2 yıl okumam lazım. Yani bu kadar kısa söyleyeyim size. Ben bir tane kağıt için Belarus'a geldim. Yani bilet aldım ve bir gel bir git bileti aldım. Yani bir tane küçük bir kağıt için, yani zaten ben bitirdim üniversiteyi. Zaten doktor oldum. Yani bitmiş gitmiş bir şey. Artık siz benim diplomaya bakmanız lazım. Yani siz benim ne biliyorum, ne yapabiliyorum, nasıl bir diş hekimiyim diye bakmanız lazım. Sizin benim hazırlığımla ne alaka yani? Üniversiteyi bitirdim. Geldim buraya, ünivere gittim. Söyledim ki ya bunlar benden böyle bir şey istiyorlar. Gülüyorlardı. Ya kızım sen doktor oldun gittin. Bunlar hala senden ne istiyorlar ya? Şaka gibi. Bu hiç önemli bir şey değil yani. O yüzden şimdi ben 10 gün falandır Belarus'tayım. Ve Geldim, yazdım isteğimi ve sağ olsunlar 10 gün içinde bir tanesini bir hafta içinde verdiler. Bir tanesini de dün beni aradılar. Gel, hazır senin o istediğin şey. Şimdi gideceğim, onu da alacağım ve bir tane de güzel haber, kötü mü haber bilmiyorum benim için. Ya bu kısmetse, kısmet değilse ne diyorum bilmiyorum yani. Ben hiç inanmazdım böyle şeylere ama şimdi çok inanıyorum. Ya arkadaşlar bir de bunu söyleyeyim. Diş hekimliğinden veya tıp okumak isteyenler ne sorularınız olursa bana yazın. Ben bir tane size video yaparım bununla ilgili ve yapacağım tıp veya diş hekimliği. Çünkü şimdi bölüm seçerken herkes çok stres yapıyor ve bu ikisinin arasında bazen kalıyorlar. Ben hiç öyle olmadım ama bir yıl, 1,5 yıl tıp okudum. <laughs> Öyle olmadım ama tıp okudum. Sonra değiştim, diş hekimliğine geçtim. Bunun da yani hikayesi çok uzun. Onu da size söyleyeceğim. Böyle arkadaşlar. Şimdi hazırlanıyorum. Üniversiteye gideceğim. Onu alacağım oradan. Ondan sonra yolda söyleyeceğim. Ne kadar enteresan bir şey oldu ben burada olurken. Hadi ben çok çabukça hazırlanayım. Çünkü geç kaldık. Takside veya dışarıda size bu enteresan şeyi söyleyeceğim.
Üniversiteye geldim, aldım. Verdiler bunu bana. Yani inşallah bununla işim böyle düzelir. Düzelmezse biterim ben. Gerçekten biterim. Ay, burası yanlış çıkış. Ben o taraftan çıkacağım. Şimdi buradan çıkacağım. Dışarıda konuşuruz. Buradan sonra da çok güzel bir yere gideceğim. Oraya beraber gidelim. Arkadaşlar, ben bir tane bunun için İran'dan buraya geldim. Bilet aldım. Bir git, bir dönüş. Bir tane de dönüş almam lazım İran'dan buraya. Yani çünkü geç gelecektim Minsk'e. Ve şimdi bir kere daha dönmem lazım. Çünkü burada da çalışıyorum biliyorsunuz. Öf yani, öf ya. Ya bir tane kağıt için beni buraya getirdiler ya. Nerede hazırlık yaptın? Allah'ım, doktor olduk, bittik, geldik yani. Sen hazırlığın ne yapacaksın şimdi ya? Ben diş yaparken ona mı bakacaklar? Öf. Bu da burası, üniversite burada. Burası ekonomik, yani ekonomiya mı ne diliyor <laughs> Türkçe'de? Onun üniversitesi. Teknika diyorlar. Технический университет, экономический, технический университет diyorlar buraya. Burada Türk vardı. Türkiye'den çok varlardı. Şimdi bilmiyorum var yok mu?
Sahneyle sizce ben neredeyim? Ya arkadaşlar, ben buraya geldim. İlk gün üniversiteye geldim. Üniversiteye geldim. İsteğimi yazdım. Bir iki hafta sonra hazırlanacak dediler. Ya söylüyordum, asansörden indim. Orası çok kalabalıktı. O yüzden söyleyemedim her şeyi orada. Ya ben indim otobüsten, buradan metroya gidiyordum. Sonra bu kliniği gördüm. Bu kadar üniversiteyle yakın olduklarını bilmiyordum. Çünkü çok çok uzun zamandır buraya gelmemiştim, yani o üniversiteye. Çünkü ben orada hazırlık okumuştum 6-7 yıl önce. Ve burada çalışıyordum. Yani bizim burada practical vardı. Çocuk diş hekimliğini benim dersim buradaydı. Hem çalışıyorduk ve hem okuyorduk burada. Yani çalışıyorduk da üniversitede. Çalışıyorduk da söylemeyeyim, yani pratik vardı bizim burada. Clinical'a geliyorduk buraya. Ben burayı çok seviyordum çünkü yeni bir klinik ve her şey çok güzel ve çok yeniydi. Buranın baş doktoru diyorsunuz, bilmiyorum Türkçe'de ne oluyor. Ben baş doktoru diyeyim. Beni çok seviyordu. Benimle çok iyi geçiniyordu. Çok güzel konuşuyordu benimle. Ve bana söyledi, ya sen internliğine nereye gideceksin? Ben de bilmiyorum dedim. İran'a döneceğim. Ben intern olmayacağım burada dedim. Sonra bana ya istersen burada intern olabilirsin. Ya arkadaşlar, yabancıları burada çok internliğe almıyorlar. Çünkü bazen Rusça çok zor bir dil. Bazen Rusçaları zayıf oluyor. Bazen güzel çalışamıyorlar. Bazen <laughs> çalışmıyorlar. O yüzden yabancıları internliğe çok zor alıyorlar. Ama bu bana kendisi iş teklifinde bulundu. Okul bittikten sonra bu bitti gitti yani. Ben artık okulu bitirdim. Hepsini unuttum. Geçen hafta burada indim. Telefonum aradı. Birisi beni aradı. Telefonum çaldı. Cevap verdim. Buranın baş doktoru ve ben buranın önündeyim. Kısmet değil de ne diyorum. <laughs> Bana söyledi, ne yapıyorsun? Neredesin? Seni çok aradım ama telefonun kapalıydı. İran'dayım, İran'daydım söyledim. Orada çalışmıyor buranın sim kartı. Bana neredesin dedi. Söyledim ben klinikin önündeyim. <laughs> Orada ne yapıyorsun falan dedi. İşim vardı. Gel içeriye. Gittim içeriye. Ya bana bir oda söyledi. Git otur orada. Seninle konuşacaklar. Gittim. Bir kadın geldi. Bana söyledi, evet seni bize söylemişler. Biz hiç yabancı almıyoruz kliniğimize. Ama sen çocukları çok iyi geçiniyorsun ve çok güzel çalışıyorsun. Sen gittikten sonra buraya gelen çocuklar artık gelmiyorlar. Ve devlet kliniği burası. Şahsi değil. Buraya gelmiyorlar çocuklar. Seni arıyorlar.
Aileleri falan geliyormuş, seni istiyormuş. İstersen gel burada bize intern ol, çalış. İnternlikten sonra da 2 yıl çalışabilirsin burada. İstersen çok çalışabilirsin. Ya ben de hiç planlamıyordum Belarus'ta diş hekimliğini çalışmaya. İlk İran'da çalışmaya başlamak istiyordum. Sonra burada. Sonra şimdi düşünüyorum. Bugün yine de beni iş görüşmesine çağırdı. Ne yaptım falan diye söyledim ya, ben İran'a gideceğim bir ay falan. Döndükten sonra kararımı vereceğim. İş görüşmesi de çok güzel geçti. Kadını çok seviyorum. Çok güzel kadın. Yani kalpleri falan çok iyi. Çünkü hepsi çocuk doktor ya. <laughs> Hepsi çok iyi ve samimi ve kalpten. Ya ben arkadaşlar hiçbir zaman hayatımda çocuk doktoru olacağım diye hayalini bile kurmadım. Uykuda bile görürsem uyanıyordum. Ay Allah'ım sana şükürler olsun, uykudayım. Ama şimdi bir şekilde içine çekiliyorum. Bilmiyorum ne yapacağım, ne karar vereceğim. Ya sizden de yardım istiyorum ya. Var mı aranızda diş hekimliği çocuk doktoru? Nasıl bir şey, nasıl bir his? Yapayım mı ben bunu, yapmayayım mı? Yani yaparsam da bir yıl, 2 yıl iş çalışacağım. Zorunda değilim. Bir iki yıl zorunda olacağım. Ondan sonra yani her iş istersem onu yapabilirim. Sabah 11'de evden çıktım. Şimdi saat 5. Ya çok yorgunum. Gördüğünüz gibi Univer'e gittim. Ondan sonra kliniğe gittim. O iş için size söyledim. Ya ne olur aranızda eğer çocuk diş hekimi varsa işin iyi yanı ve zor yanından bana yazın lütfen, lütfen. Çok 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 yardımınıza ihtiyacım var. Ve çünkü hayatımda bu çok çok önemli bir karar ve çok çok büyük bir karar. O yüzden yardımınıza ihtiyacım var. Ya bakın ben nasıl size video çekiyorum ya Allah aşkına. Ellerim dolu. Kopuyor elim. Ve bir elimde de telefon. Yer bu şekilde. Ve donuyorum. Ya bu benim sizi çok sevdiğimden olabilir mi sizce? Siz de lütfen lütfen abone olun. Ya adam bakıyor, bu deli mi ne mi, kendi kendine konuşuyor. Ya lütfen siz de abone olun. Like tuşuna basmayı unutmayın. Ya abone abone çok önemli. Lütfen abone olun. Ailemiz büyüsün YouTube'da. Ki ben de güzel güzel videolar paylaşayım. İki kanalım var. Bu kanalıma da, bu kanalıma da abone olun. Sizi çok çok seviyorum. Yorumlarınızı yazın. Öğrenciler, eğer merak ediyorsunuz bölümleri, dersleri diş hekimliğinde, tıpta yazın. Size bir video hazırlarım. Sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın diyeceğim de ellerimi sallayamayacağım bu kez. Hoşça kalın. <laughs>